Helikopterden atladı, havada iki yüz elli kilometre hıza ulaştı. Uçan adam iki metrelik bayrağı havada parçaladı. Şilili maceraperest adrenalin sınırlarını zorladı. Öyle ki ne kadar yetenekli olduğunu göstermek için iki bin dört yüz metre yüksekliğe çıktı. Özel elbisesiyle kendini boşluğa bıraktı. En ufak hatası hayatına mal olabilirdi. Çünkü sporcunun hızı saatte iki yüz elli kilometreye kadar ulaştı. Ancak heyecan arayışı bununla bitmedi. Çılgın sporcu dağın üzerine açılan iki metrelik Şili bayrağının içinden geçti. Neyse ki korkulan olmadı. Kaza yaşanmadı. O anları kayıt altına alan maceraperest daha sonra hiçbir şey olmamış gibi paraşütle evinin yakınlarına sağ salim indi.
Çamlık köylüleri tedirgin çünkü son üç muhtar da kalp krizinden öldü. Üstelik üçü de